Patates graten yapacağım. Patateslerimi bu şekilde doğradım. Kalınlıkları bu şekilde. Üzerine bir paket krema koyacağım. Krema bu markayı kullanıyorum. Ee, üzerine de iki tane şöyle sosum var. Bunlar yurt dışından geldi. Türkiye'de yok maalesef. Bunların yerine beşamel sos da yapabiliriz. Bunları kremayı boşalttıktan sonra üzerine geçmeyecek şekilde su koyup bu şekilde pişireceğim patateslerimi. Kremamı koydum. Üzerine geçmeyecek şekilde soğuk suyumu da ekledim. Şimdi soslarımı boşaltıyorum. Bu şekilde karıştıracağım. Bir beş on dakika arası pişireceğim bunu. Patateslerimiz pişti. Kıvamı bu şekilde. Patateslerimiz tam pişmeyecek. Sadece çatal batırabilecek kıvamda olacak. Ben bir de bu şekilde tavuklarımı yağda soteledim. Kuşbaşı tavuklarımı. Bir de brokolilerimi çok az bir şey haşladım. Şimdi bu patatesle harcımı bu harcımı üzerine boşaltacağım. Bu şekilde fırına, üzerine de kaşar peyniri koyup fırına vereceğim. Patates gratenim bu şekilde hazır. Kaşar peyniri üzerine rendeleyip koyup fırına vereceğim. Patateslerim bu şekilde hazır. Şimdi kaşarların üzerine serpiştiriyorum. Bu şekilde iki yüz derece fırına vereceğim. Patateslerimi de şimdi fırına veriyorum.